Merhaba arkadaşlar, bugün Beşiktaş Kulübü'nün transfer söylentilerini konuşacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Beşiktaş'a sürpriz sol bek önerisi, Tagliafico transfer çalışmalarını sürdüren Beşiktaş'ta sürpriz bir gelişme yaşandı. Kongolu sol beki Arthur Masuaku için gelecek teklifleri değerlendirecek olan siyah beyazlılara menajerler tarafından Lyon'un Arjantinli sol beki Nicolas Tagliafico'nun önerildiği ifade edildi. Beşiktaş cevap vermedi. Siyah beyazlı yönetimin bu öneriye şu an için cevap vermediği ve Masuaku ile yolların ayrılması durumunda Tagliafico için bir hamle yapabileceği ifade ediliyor. Sezon performansı geçen sezon Fransız ekibiyle otuz bir maçta görev alan otuz bir yaşındaki futbolcu üç gol, iki asistlik performans sergiledi. Lyon ile bir yıl daha sözleşmesi bulunan tecrübeli futbolcunun sekiz milyon euroluk piyasa değeri bulunuyor. Arjantin formasıyla da altmış üç maça çıkan Tagliafico bir gole imza attı. Sırada Marco Asensio var. Beşiktaş'a Asensio'dan müjdeli haber. Beşiktaş, gelecek sezona iddialı bir kadro ile girmek istiyor ve şampiyonluğu hedefliyor. Bunun için siyah beyazlı ekip transfer çalışmalarını hummalı bir şekilde sürdürüyor. Şimdiden Gabriel Paulista, Rafa Silva ve Ciro Immobile'yi kadrosuna katan Kara Kartal transferde durmak bilmiyor. Beşiktaş bu hamlelerden sonra bir dünya yıldızının peşine daha düştü. Hedef isim Asensio. Beşiktaş, bir süredir Paris Saint-Germain forması giyen Marco Asensio'nun peşine düşmüştü. Siyah beyazlılara Asensio'dan müjdeli haber geldi. Ayrılmaya onay çıktı. Asensio'nun takımda yeterli süreyi bulamamasından dolayı ayrılmak istediği ve bu isteğe teknik direktör Luis Enrique'den onay çıktığı belirtildi. Ayrıca İspanyol basını, birkaç hafta önce Marco Asensio'nun Paris'te hiç de mutlu olmadığını ve Beşiktaş'ın iyi bir seçenek olarak öne çıktığını yazdı. Sezon rakamları: geçtiğimiz sezon Real Madrid'den P S G'ye transfer olan İspanyol yıldız, Fransız takımıyla otuz bir maça çıkarken bu müsabakalarda beş gol ve yedi asist yaptı. Beşiktaş'ta gündem Angel Correa. Kanat transferi yapmak isteyen Beşiktaş, gündemine sürpriz bir ismi aldı. İspanyol basınında yer alan habere göre, Beşiktaş, Atletico Madrid'in kadroda düşünmediği Angel Correa'nın durumunu takip ediyor. Haberde, oyuncu için henüz resmi bir teklif gelmediği ancak ilerleyen günlerden somut bir teklif gelebileceği belirtildi. Satışa izin verecek yeni bir transfer politikası izleyen Atletico Madrid'in Correa için gelecek teklife olumlu yanıt vereceği belirtildi. Beşiktaş'a rakip var. Correa için Beşiktaş'ın yanı sıra Al Ghafara'nın da oyuncuya talip olduğu ifade edildi. Beşiktaş'ta hedef golcü sağ bek Tavernier. Transfer çalışmalarını sürdüren ve iddialı bir takım kurmak isteyen Beşiktaş, kadrosuna kısa süre içinde bir sağ bek takviyesi yapmayı hedefliyor. Siyah beyazlılar, teknik heyetin isteğiyle rotayı İskoçya Ligi'ne çevirdi. Hedef isim T A V E R N I E R Svensson ile yolları ayırmayı planlayan ve skorer bir bek arayan Beşiktaşlı kurmaylar, İskoçya'da Rangers forması giyen otuz iki yaşındaki James Tavernier'i gündemine aldı. Resmi teklif yapılacak Kara Kartal'ın, kulübü Rangers ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan ve güncel verilere göre altıncı beş milyon euro değer biçilen futbolcuyu renklerine bağlayabilmek için kısa süre içinde resmi teklifi yapmayı planladığı gelen haberler arasında yer alıyor. Maliyet araştırması yapılıyor. Yöneticilerin, oyuncunun maliyetiyle ilgili de araştırmalar yaptığı öğrenildi. G O da onu çok istiyor. Beşiktaş'ın Hollandalı teknik direktörü Giovanni Van Bronckhorst'un da eski öğrencisini kadroda görmek istediği ve yöneticilere futbolcu için olumlu bir rapor sunduğu öğrenildi.
yüz otuz dört gol attı. iki bin yirmi iki yılında on milyon euro ile en yüksek piyasa değerine ulaşan Tavernier, profesyonel kariyerinde altı yüz beş maça çıkarken yüz otuz dört gol attı ve yüz kırk ikide asist kaydetti. Tavernier, sağ bek dışında sağ açık mevkisinde de oynayabiliyor. Atletik yapısı ve saha içindeki hakimiyetiyle bilinen futbolcunun da teklife sıcak bakacağı belirtiliyor. Beşiktaş'ta Haller için sıkı pazarlık. Beşiktaş, golcü hattı için transfer çalışmalarına tüm hızıyla devam ediyor. Lazio'dan Immobile'yi kadrosuna kazandıran Kartal, Aboubakar'ı da yollamaya oldukça yakın. Kamerunlu golcüyü de düşük bir bonservis bedeli karşılığında elinden çıkarmaya hazırlanan idareciler, Bundesliga ekibi Dortmund'dan Sebastian Haller'i renklerine bağlamayı amaçlıyor. Pazarlıklar sürüyor. Fil dişi sahilli golcü için ilk etapta on milyon isteyen ve sonrasında sekiz milyon euro seviyesine kadar inen Dortmund'la pazarlıklar tüm hızıyla devam ediyor. Beşiktaş, ücreti biraz daha düşürmesi halinde transferde mutlu sona ulaşacak. kırk bir maça çıktı. Borussia Dortmund formasıyla kırk bir resmi maçta forma giyen Sebastian Haller bu karşılaşmalarda on iki gol, altı asistlik skor katkısı sağladı.